Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Değerli dostlar, İmam-ı Nevevi Riyaz-ı Salihin isimli bir hadis kitabı kaleme alıyor ve bu kitapta 1009 tane hadis-i şerif var. Ve bu kitabın içerisinde zikir ve dua etmekle ilgili bir bölüm var. Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh naklettiği bir hadis-i şerifi sizlere paylaşmak istiyorum. Kendileri şöyle anlatıyor. Bir bedevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek bana söyleyeceğim bir zikir öğret dedi. Peygamber Efendimiz ona şu zikri okumasını tavsiye etti. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allahu ekber kebiran velhamdülillahi ketira. Subhanallahi rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azizil hakim. Tek olan Allah'tan başka ilah ve onun eşi ve benzeri yoktur. Kudreti ve saltanatı Allah en büyüktür. Bitip tükenmeyen hamd ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih ederim. Günahtan kaçacak gün, ibadet edecek kuvvet ancak aziz, hakim olan Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. Bedevi bu tesbihatları, bu zikri öğrendikten sonra Allah Resulüne şunu soruyor. Bunlar Rabbim için söyleyeceğim dua ve zikirlerdir. Kendim için ne söylemeliyim diye sordu. Allah Resulü de ona 4 kelimelik şu duayı öğretiyor. Allahümme gfirli verhamni vehdini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandırarak işler yaptır ve bana hayırlı rızık ver diye buyurdu. Bu hadis-i şerifin açıklaması şu şekilde yapılıyor. Bedevi denen ve çölde yaşayan bu insanların arasında bazı zeki kimseler Peygamber Efendimiz'e gelerek yerinde ve isabetli sorular sormuşlar ve bu sebeple sahabe efendilerimizi pek sevindirmişlerdir. Bu bedevi sayesinde öğrenilen zikir ve duada sahabe efendilerimizi pek memnun etmiştir. Derin manalarla dolu bu zikrin üzerine önemli düşünmesi gereken cümlelerden biri her zaman tekrarlayıp durduğumuz La havle ve la kuvvete illa billah. Günahtan kaçacak gün, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanabilir ifadesidir. Ve hadisten öğrendiklerimiz, Efendimizin bu bedevi öğrettiği zikir Allah'ın bir ve tek noksan sıfatlardan arınmış olduğunu pek güzel ifade ediyor. Her fırsatta bir Müslüman bu tesbihatları okumalı. Peygamber Efendimizin bedeviye öğrettiği dua ise insanın Cenab-ı Hakk'a arz etmesi gereken maddi ve manevi ihtiyaçları dile getirmektedir. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve rızanı kazandıracak işler yaptır ve bana hayırlı rızık ver diye bu şekilde Allah Resulü öğretmiş. Rabbim dualarımızı kabul eylesin, evlerimize genişlik, rızkımıza bereket ihsan eylesin, günahlarımızı bağışlasın. Allah'a emanet olun, selametle kalın.